Dün yine bir A K P klasiğiyle güne başladık. Darbelerden darbe beğen denilen ülkede yine halkın iradesini gasp ettiler. Yine aslında çok iyi bildikleri hukuksuzlukta, rantta, talanda halkı malzeme etmeye çalıştılar. Büyük bir çete operasyonuyla, büyük bir kayyum rejimiyle karşı karşıyayız. Büyük bir darbeci kayyum çetesi iş başına gelmiş. Kim kılavuzları diye sorarsanız söyleyelim. FETÖ'cü polisler, FETÖ'cü savcılar, FETÖ'cü hakimler, FETÖ'cülükten ceza almış cezaevinde olanların hazırladığı kumpas davaları, kumpas dosyaları bugün Hakkari Belediyesi'ne kayyum atamak için gerekçe yapmış bir rantçı, talancı akılla karşı karşıyayız. Tabii bunu ilk defa yaşamıyoruz. İki dönemdir, sekiz yıldır belediyelerimize kayyum atanıyor. Sekiz yıldır Kürt halkının iradesi yok sayılıyor. Sekiz yıldır Kürt halkının seçme seçilme hakkı askıya alınmış. Sekiz yıldır bu ülkeyi yöneten iktidar Kürtlere şunu söylüyor. Siz yurttaş değilsiniz. Siz eşit değilsiniz. Sizin oyunuz Yozgat'takinin oyuyla eşit değil diyor. Sizin oyunuz Hakkari'deki, Bitlis'teki, Van'daki yurttaşın oyu Tekirdağ'daki yurttaşın oyuyla eşit değil diyor. Sen istediğin kadar seç, sen istediğin kadar demokrasiye inan, sen istediğin kadar sandığına sahip çık. Yeri gelir garnizon kurar, sandığa kayyum atarım. Yeri gelir FETÖ'cü kumpasçılarla işbirliği yapar, halkın iradesini gasp ederim diyor. Biz de açık söylüyoruz ve buradan soruyoruz. Hani normalleşme? Hani yumuşama? Kürtler hariç değil mi? Kürtler hariç normalleşme. Normali nedir A K P'nin? Normali kayyumdur. Normali zulümdür. Normali baskıdır. Normali tehdittir. Normali şantajdır. Normali kumpastır. Normali irade gaspıdır. Normali talandır. Normali halkın iradesini gasp etmektir. Bu kadar açık ve net söylüyoruz. Ama, ama şunu da herkes bilsin. Bu normale teslim olmayacağız. Bakın, önce kayyum atıyorlar. on yıllık, on yıldır devam eden bir soruşturma, bir davadan, yeni açılmış bir soruşturmadan ortada hiçbir hukuki gerekçe yok, hiçbir mahkeme kararı yok. Ama sadece öyle yapmıyor. Algı operasyonu yapıyor. Neymiş? Yurt dışına kaçacakmış. Halbuki daha iki gün önce gitmiş Belediyeler Birliği için oy kullanmış belediye eş başkanımız. Çıkmış gelmiş Van'da kızının evinde, cebinde elli bin lira para var. Sanki elli bin lira pul değilmiş gibi üzerinde çok para var diye çukur medyaya bir de haber yaptırıyorlar. Ya Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Hiç mi kuldan korkmuyorsunuz? Kuldan utanmıyorsunuz ama bari Allah'tan korkun ya. Yok böyle bir şey. Şimdi Önce kayyum atıyorlar, sonra emirlerinde İçişleri Bakanlığı kumpası kurmuş, bütün bölgelerinde eylem etkinlik yasağı, sokağa çıkarmıyor, eylem yaptırmıyor, slogan attırmıyor ama normalleşecekmiş. Ama demokrasi gelecekmiş bu ülkeye, öyle mi? Bu mu demokrasi? Bu demokrasi ne zaman Kürt'ün evine uğrayacak? Bu demokrasi ne zaman Kürt'ün yüzünü güldürecek? Hilvan'da hukuksuzluk yaptınız. Hilvan'da seçimi yenilettiniz, sandığı yaktınız. On kat fark attık. Ama bırakmadınız ya. Bırakmadınız. Bir yirmi dört saat Kürt'ün yüzü gülsün. Başarısından onur duysun. Başarısı nedeniyle mutlu olsun. Buna bile izin vermediniz. Şimdi bütün bu hukuksuzlukların içerisinde neyi konuşacağız Sayın Başkan? Neyi konuşacağız? Yeni anayasa deniliyor. Var olan askıda. Anayasayı bırakın. En temel haklarımız askıda bizim. En temel yurttaşlık haklarımızı kullanamıyoruz biz bugün bu ülkede. Kime dert anlatacağız? Demokratik siyasete yeminli düşman bir iktidarla karşı karşıyayız. Kürt düşmanı bir ittifakla karşı karşıyayız. Kürt'ün her şeyine, her şeyine düşman bir iktidarla karşı karşıyayız. Kürt'ün kendisini yönetmesini istemeyen bir akılla karşı karşıyayız. Kürt muhtar olamasın, aza olamasın, belediye başkanı olmasın, milletvekili olmasın diye kumpas üstüne kumpas,
Buyurun Sayın Koçyiğit.
kumpas üstüne kumpas kuran bir anlayışla karşı karşıyayız. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bizi bu meclisten süpürüyorlar, götürüyorlar, gözaltına alıyorlar. Israr ediyoruz. Halkımızla beraber direniyoruz. Geliyoruz bu sıralara. Ama birileri biz ısrarla bütün bu demokratik siyasetten tasfiye etmeye çalışıyor. Ben soruyorum. Soruyorum A K P'ye. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Bu zulümle nasıl yol alacaksınız? Kürt'ün sırtına vura vura ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz ya ne yapacağız biz? Şimdi Hakkari'de halkımız yürüyor. Plastik mermi sıkılıyor. Gaz sıkılıyor. Joplanıyor. Vekillerimiz darp ediliyor. Ne yapacaktık? Kayyum efendilerinizi, çetelerinizi çiçekle mi karşılayacaktık Hakkari halkı? Çiçek mi verecektik biz onlara? Ya size yapılmasını,
Tamamlayın Sayın Koçyiğit.
yetkilerinizi, gücünüzü, iktidarı, devleti, bütün her şeyi kötüye kullanarak nasıl bir halkın başına boca edersiniz ya? Nasıl?
Hele bize söyleyin ya, hukuk bunun neresinde? Bize söyleyin, biz de anlayalım. Hangi anayasaya tabi bu Kürtler ya? Nerede bu yazılmayan, yazısız olan anayasayı bize gösterin. Biz de bilelim. Biz de bilelim bu ülkede hakkımız ne? Söyleyin bize ya. Deyin ki seçilme hakkınız yok. Deyin ki seçme hakkınız yok. Deyin belediye başkanı olma hakkınız yok. Ama söyleyin. Açık yürekli olun. Dönün söyleyin, biz de onun gereğini yapalım. Ama bir taraftan Y S K'yı onaylatacaksınız. Bir taraftan ortada anayasa maddesi var. Açık hüküm var. Uzaklaştırılsa bile görevinden meclis seçer diyor. Ama siz söz konusu Kürtler olunca otomatik kayyum atıyorsunuz. Niye? Çünkü
Son kez açıyorum Sayın Koçyiğit, tamamlayın.
Çünkü orada rant var. Çünkü orada yandaşa aktarılan kaynak var. Çünkü Hakkari'de seçim döneminde A K P'nin belediye başkanının kampanyasını belediyenin kasasından yürüttüler. Çünkü orada kirli ilişkiler var. Çünkü orada emniyetten İçişleri Bakanlığı'na kadar uzanan kirli trafikler var. Neyi kurtarmaya çalışıyorsunuz Hakkari'den? Hakkari'de dem Parti yönettiğinde hangi çıkarınızı zeval görüyor? Söyleyin. Söyleyin. Ama açıkça söyleyin. Açıkça söyleyin. Bütün Türkiye halkları bilsin. Düşmanlığınızı, nefretinizi, kininizi, hukuksuzluğunuzu bütün Türkiye halkları bilsin. Çünkü biz biliyoruz. Ama şunu da söyleyelim. Andolsun ki asla ama asla teslim olmayacağız. Yenileceksiniz. Türkiye halklarının dayanışmasına, toplumsal muhalefetin yan yana gelişine, Gezi'nin ruhuna, Kobani'nin
Selamlayın lütfen.
dayanışlarımızın, cezaevine koyduğunuz yoldaşlarımızın dik duruşuna, çocuklarımızın gülüşüne, kadınların eşitlik özgürlük mücadelesine, bu ülkede demokratik değişim isteyen her bir insanın emeğiyle, bedeliyle, mücadelesine yenileceksiniz. Bunu bir tarafa yazın. Zulmünüz artsın, zulmünüz artsın, zulmünüz artsın ki tez zeval bulasınız.
Dün gece Anayasa Mahkemesi resmi gazetede bir kararını yayımladı. Evet, karar dikkatle incelendiği takdirde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, tek adam sistemi, bu ucube sistemin iskeletinin tamamen çöktüğünü görmekteyiz. Şimdi öncelikle iki bin on yedi yılında yapılan anayasadan sonra Bakanlar Kurulu anayasa değişikliğine uyum altında meclisten kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisini istedi. Ve bu meclis yetki kanunu verdi, çıkardı. Ve o gün dedik bakın bu yanlış.
Birçok meclisin yapması gereken kararı Cumhurbaşkanı tek imzayla alacak. Gün gelecek Anayasa Mahkemesi bunu iptal edecek ve beş yıl, altı yıl, dört yıl boyunca bu ülkeyi anayasaya aykırı bir şekilde yönetmiş olacaksınız. Şimdi bakın hangi hangi yetkileri beyefendinin iptal edildi? Adalet Bakan Yardımcısının Hakimler Savcılar Kurulu'nda doğal üye olması, Merkez Bankası Başkanı'nın atanması. Bakın Türkiye'yi aslında bu duruma getiren imzalardan bahsediyoruz. Rektörlerin Cumhurbaşkanı tarafından atanması, Sayıştay Başsavcısının atanması ve buna benzer T R T'nin şirket kurmasından tutun RTÜK Başkanı'nın maaşına kadar, yani devleti ilgilendiren temel konuları beyefendi tek imzayla attı, karara bağladı. Aradan altı yıl geçti. Anayasa Mahkemesi dedi ki bir dakika, sana bu yetkiyi yanlış vermiş bu meclis. Sen bugüne kadar attığın her imza anayasaya aykırı. Yanlış bir iş yaptın. Sen bunları meclisten kanunla geçireceksin. Şimdi bu kadar iş bilmezlik, bu kadar muhalefetle uyumsuzluk, bu kadar dinlememek, bu bir hastalık bence. Burnunun dikine gitme hastalığı. O gün Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve diğer muhalefet partileri açıkça söyledi bunu. Ne oldu? Atadığı rektörler, Merkez Bankası başkanları, RTÜK'ün maaşı. Ya bunlarla ilgili ne olacak? Ha şimdi meclis toplanacak. Olacak olanı söyleyeyim mi? Meclis kapanacak. Temmuz'da götürelim bunları, sıkıştıralım, tek tek çıkartalım. Yapmayın ya. Bir yıl süre verdi. Ama eminim ki bunu on beş güne sığdırarak bu meclise getirip gece gündüz çalıştırarak tartışmadan çıkarmaya çalışacağız. Ama birinin ne bir hesap vermesi lazım. Neden, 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 neden bu kadar anayasasız? Neden bu kadar anayasaya aykırı davranıyoruz? Aslında bu bir suç. Açıkça bir suç. Meclis iradesine yapılan bir darbe. Ama altı yıl, beş yıl aradan geçiyor. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararı konuşuyoruz ve içimiz yanıyor. Ben gruplarının takdirine bırakıyorum. Şimdi dün bize göre de yanlış, üzücü, demokrasiye yapılan bir müdahaleydi Hakkari Belediye Başkanı'nın görevden alınması, kayyum atanması. Değerli milletvekilleri, her parti olabilir. Sen iki ay önce Yüksek Seçim Kurulu'ndan adaylık için vize vereceksin. Aday ol diyeceksin.
İki ay sonra iki bin on dörtten bugüne kadar bu belediye başkanının soruşturması olacak. Sonra o soruşturma kovuşturmaya dönecek. Daha sonra yeni bir soruşturman var diyeceksin. O soruşturmayla ilgili gizlilik kararı vereceksin. Ve onu açığa alıp ben oraya kayyum atıyorum diyeceksin. Bir, Hakkari halkı yüzde kırk dokuzda belediye başkanını seçmiş. İki ay önce sen bu adaya vize vermişsin. Şimdi diyorsun ki terör suçlusu olabilir.
Buyurun Sayın Başarır.
Olabilir. Masumiyet karinesine tamamen aykırı ve her şeyi bir kenara bırakıyorum. Bu kadar muğlak bir durumda meclisini de bana göre terör örgütüyle iltisaklı ve suçlu ilan ediyorsun. Oradan bile birini seçme hakkını vermiyorsun. Sonra burada bunu konuşuyoruz. Bir parça demokrasiyle yönetilen ülkelerde kayyum faşizmdir. Eğer bunun sınırlarını, eğer bunun alanlarını çok çok daraltmazsan, çok istisnai, kesin hüküm durumuna getirmezsen, işte keyfi olarak iki ay önce seçilen belediye başkanlarına kayyum atanır. Bakın size bir şey söylemek isterim. Biz hepimiz biliyoruz ki Ankara Belediyesi, Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi, Balıkesir Belediyesi, hepsinin on beş Temmuz'da bu darbe girişimini yapan FETÖ'yle iltisaklı
Tamamlayın Sayın Başarır.
istifa ettirildi. Bakın bir kez daha söylüyorum. O belediye başkanlarının neden istifa ettirildiği hala açığa çıkmadı ama herkes biliyor ki o belediye başkanlarının FETÖ'yle ilişkisi vardı ve artık gruplarının da midesi kaldırmıyordu, istifa ettirdiler. Şimdi sana böyle bir demokrasi, başka parti olunca böyle bir demokrasi. Niye onlara kayyum atanmadı? Soruyorum, niye kayyum atamadınız? Ankara'ya Melih Gökçek'in yerine niye kayyum atamadınız? FETÖ'nün olimpiyat oyunlarında bangır bangır çağrısını yapıyordu. Bunu herkes biliyordu. Samanyolu T V'ye, Zaman Gazetesi'ne on beş Temmuz'dan sonra para yatırıyordu. İşte bu olmuyor. Bunun adı demokrasi falan değil. Bunun adı bir darbe. Şimdi diğer bir konu, yerel seçimlerin üzerinden bir yıl geçti. Ee, pardon, iki
Tamamlayın Sayın Başarır.
ve sürekli artan bir enflasyon var. Şu anda dün açıklanan, bana göre doğru olmayan veriler yüzde yetmiş beş nokta kırk beş, E N A'ya göre yüzde yüz yirmi.
Bakın, yaklaşık kırk gün, kırk beş gün içerisinde bu meclisi kapatacağız. Ve bu meclisi kapatırken emeklinin maaş durumu hala ortada. Milyonlarca emekli on bin lira maaş alıyor. Bu bizim için bir utanç meselesi. Bu mecliste tüm partiler, milletvekili arkadaşlarımız emeklilerin maaşları ve geçim durumuyla ilgili araştırma önergeleri verildi, reddedildi. Kanun teklifleri verildi, reddedildi. Eğer ki bu meclis kapanmadan bu insanların sorunlarını, asgari ücretlerinin sorunlarını çözmeden gidersek yazın bizler sokağa çıkamayız. En çok da siz çıkamazsınız. Yani ne kadar çıkıyorsunuz onun da farkındayım ama hiç çıkamazsınız.
Son kez açıyorum Başarır. Sayın Başarır, buyurun.
Ekmek almaya da çıkamazsınız, gezmeye de çıkamazsınız. Çünkü gerçekten bir dram var, bir utanç meselesi. Bugün her şey artıyor, enflasyon sürekli artıyor, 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 artıyor. on bin lira emekli maaşı, yüzlerce kez buradan konuşuyoruz, yol alamıyoruz. Bu meclis bu dönem kapanmadan önce bu sorunu biz hep beraber çözmeliyiz. Yoksa bir kez daha söylüyorum, az çıkıyorsunuz, hiç sokağa çıkamazsınız. Son olarak neden tasarruflara okullardan başlıyoruz merak ediyorum. Milli Eğitim Bakanı imzayla okulların mezuniyet günü etkinliklerini bir genelgeyle tasarruf tedbirleri kapsamında yasakladı. Ya bakanlarınız vızır vızır jetle geziyor. Hepsinin makam arabaları, hepsinin yakıtları, korumaları, hiçbir şeyden tasarruf yapılmıyor.
Tamamlayın Sayın Başarır.
İş liselerde, üniversitelerde çocukların mezuniyet törenine mi geldi? Ha, gerçekten akıl tutulması. Tasarrufa buradan başlayacağız. Öğretmenlerin giderlerinden başlayacağız. Çocukların mezuniyet töreninden başlayacağız. Ama Çevre ve Şehircilik Bakanı devletin uçağıyla evine gelip gidecek. Son olarak, son olarak bunu mutlaka söylemek zorundayım. L G S sorusunda AK Parti propagandası yapıyorlar. Aynen soru şu. Anadolu kültürü tüm dünyaya barışı ve huzuru getirmeyi hedefleyen Türkiye yüzyılının temel dayanak noktasıdır. Bu cümlenin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hepsi yanlış. Bu cümle yanlış. Her şey bitti, billboard bitti, reklam bitti, uçak bitti. Şimdi liselerdeki sınav sorularıyla mı propaganda yapıyoruz arkadaşlar? Yani bence soru şu olabilirdi.
Selamlayın lütfen.
Son yirmi iki yılda eğitimi bu hale hangi parti getirdi? Beş tane parti ismi verseydik, A K P'yi verseydiniz milyonlarca çocuklardan bir tanesi yanlış şıkkı işaretlemezdi, A K P derdi. Ama bari çocukların sınav sorularınızdan elinizi çekin. Çünkü birçoğunun psikolojisi bozuluyor. Teşekkür ediyorum.